Dermatolojik ilaçlar grubunda yer alan Thermo Doline, 50 gramlık alüminyum tüplerde sunulan bir kremdir. İlacın etken maddeleri etofenamat ve benzil nikotinattır. Her 1 gram kremde 100 mg etofenamat ve 10 mg benzil nikotinat bulunur. İlacın içeriğinde bulunan yardımcı maddelerin listesine videonun son bölümünde ulaşabilirsiniz. Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak Thermo Doline krem kullanıcılarını bilgilendirmek amacıyla hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Thermo Doline krem nedir, niçin kullanılır? Thermo Doline krem özellikle kas iskelet sistemi ile ilgili ağrı ve iltihaplarda tercih edilir. Etken maddelerden etofenamat, kortizon içermeyen antiromatizmal bir ilaçtır. İltihap giderici ve ağrı kesici özellik taşır. Benzil nikotinat ise bölgesel kan dolaşımını arttırarak ilacın cilt tarafından daha iyi emilmesine yardımcı olur. Thermo Doline şu rahatsızlıklarda kullanılmaktadır: Kas romatizması, donmuş omuz, bel ağrısı, siyatik sinir ağrısı, tendinit ve bursit gibi eklem çevresi iltihapları ve kireçlenme ve omurga hastalıkları. Thermo Doline krem nasıl kullanılır? Krem sadece cilt üzerine uygulanır. Günde 3 ila 4 kez ağrılı bölgeye fındık büyüklüğünde krem sürülmelidir. Uygularken tüpün masaj başlığını kullanın. Hafifçe bastırarak dairesel hareketlerle kremi cilde iyice yedirin. Tedaviye genellikle 2 haftaya kadar devam edebilirsiniz. Eğer şikayetleriniz geçmezse mutlaka doktorunuza başvurun. Bu ilaç çocuklarda kullanılmaz. Yaşlılarda ise doz ayarlamasına gerek yoktur. İlacı fazla sürdüyseniz kremi temiz bir bezle silip suyla yıkayınız. Bir dozu almayı unutursanız telafi etmek için çift doz uygulamayınız. Thermo Doline ne kadar sürede etki eder? Krem sürdükten kısa bir süre sonra yaklaşık 15 ila 30 dakika içerisinde bölgesel ısınma ve rahatlama hissi başlayabilir. İlacın antiinflamatuar ve ağrı kesici etkisi düzenli kullanımın ardından birkaç gün içinde daha belirgin hale gelir. Kronik romatizmal rahatsızlıklarda etkinin fark edilmesi bazen bir haftayı bulabilir. Thermo Doline kremi kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar ise şunlardır. İlacın etken maddelerine veya yardımcı maddelerinden birine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. İlaç açık yaraya, egzamalı bölgeye, gözlere, burun içine ve dudaklara uygulanmamalıdır. Thermo Doline hamileliğin ilk döneminde sadece doktor onayı ile kullanılabilir. Hamileliğin son 3 ayında ve emziren annelerde ise kullanılmamalıdır. Thermodoline'in kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır.
Bu ilaç genellikle iyi tolere edilir. Ancak bazı kişilerde ciltte kızarıklık, kaşıntı, yanma hissi, kabarcıklar veya ürtiker, nadir olarak ise alerjik reaksiyonlar görülebilir. Böyle bir durumda ilacı bırakıp doktorunuza başvurun. İlacın yan etkilerini en aza indirmek için dikkat edilmesi gereken hususlar ise şunlardır. Doz aşımından kaçının. İlacı gereğinden fazla sürmek etkisini arttırmaz. Sadece cilt tahrişi riskini yükseltir. Uygulama bölgesini temizleyin. Kremi sürmeden önce cildi temiz ve kuru tutmak emilimi arttırır. İritasyon riskini azaltır. Geniş cilt alanlarını sürmeyin. İlacı sadece ağrılı bölgeye uygulayın. Çok geniş alanlara sürmek sistemik yan etki ihtimalini arttırabilir. Masajı nazikçe yapın. Başlıkla, dairesel hareketlerle hafif masaj etkisiyle uygulamak dolaşımı arttırır. Hem emilimi kolaylaştırır hem de etkinin hızlı başlamasına yardımcı olur. Uygulama sonrası ellerinizi yıkayın. Böylece göz veya ağız gibi hassas bölgelere temas etme riski ortadan kalkar. Tedavi süresini aşmayın. Tedavi için genellikle 2 hafta yeterlidir. Daha uzun kullanım gerekiyorsa doktor kontrolünde devam edilmelidir. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. İlaç kullanımı ile alakalı görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.